Türkiye bu pazar sandık başında olacak. Oy pusulalarının basımı tamamlandı ve yine aynı sıkı güvenlik önlemleri çerçevesinde il ve ilçelere ulaştırıldı. Yüksek Seçim Kurulu'nun temsili oy kullanma kabini ve şeffaf sandıkları da görücüye çıktı. Peki on dört Mayıs pazar günü seçmenin önüne kaç pusula, kaç zarf gelecek ve nelere dikkat etmemiz gerek? İşte seçim yol haritası.
Türkiye'yi sandıkta buluşturacak oy pusulaları Ankara'da üç ayrı matbaada süreci otuz güvenlik kamerasının kayıt altına aldığı elli kişilik ekiple basıldı. Mahallelerdeki sandıklar için üç yüz doksan, köylerdeki sandıklar için de dört yüz onar pusulalık paketler hazırlandı. Zarar görmemesi için plastikle kaplandı. Pusulaların yerleştirildiği çuvallar da özel plastik kelepçelerle kapatıldı ve yoğun güvenlik önlemleri altında araçlara yüklenerek il ve ilçelere doğru yola çıktı.
İşte on dört Mayıs Pazar günü seçmenin önüne gelecek oy pusulaları. Bir ucundan tutun. Ne kadardır uzunluğu sizce?
Bir metre on santim mi?
Kopya geldi oradan.
Milletvekili seçimleri için hazırlanan Birleşik Oy Pusulası'nın uzunluğu bir metre, genişliği ise illerdeki bağımsız milletvekili adaylarının sayısına göre değişecek.
İki oy pusulası ve tek zarf gelecek seçmenin önüne. Cumhurbaşkanı adaylarının yer aldığı pusula olacak. Ayrıca yirmi dört siyasi parti ve beş ittifakın bulunduğu milletvekili seçimleri için bir pusula yer alacak. Seçmen bilgi kağıdını aldınız mı?
Evet.
Nerede oy kullanacağınızı biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Seçimde nerede ve hangi sandıkta oy kullanacağınızı öğrenmeniz gerekiyor. Bunun için E-Devlet'ten seçmen bilgi kağıdını alabileceğiniz gibi muhtarlıklardan da alabiliyorsunuz.
Bayramdan bu yana dağıtım devam ediyor.
Seçimde seçmen bilgi kağıdının yanınızda olması şart değil.
Sandık numarasını, okulunu biliyorsa kimlik kartıyla kullanabiliyor.
Sandığa giderken fotoğraflı kimlik belgesinin bulundurulması şart. Görevlilerden alınan iki pusula ve bir zarfla oy kullanma işlemi resmen başlamış olacak.
Herhangi bir işaret olursa oy pusulasında veya yırtılma olursa oyumuz geçerli sayılıyor mu?
Geçersiz sayılır.
Pusulayı katlayıp zarfa koyduktan sonra ise şeffaf sandığa gidiyoruz ve oy kullanma işlemini tamamlıyoruz. Bu seçimde ilk kez görme engellilere özel bir şablon hazırlandı. Bu şekilde bir şablon verilecek önlerine. Onlar da seçecekleri partiyi bulacaklar ve mührü basacaklar.
Görme engelli seçmen önce özel şablonlu oy pusulası hakkında bilgilendirilecek. Tek başına oy kullanmak istemeyen seçmene sandık görevlileri varsa yanında bir yakını, Ya da bir başka seçmen yardım edebilecek. Peki görme engelliler nasıl oy kullanacak? Örneğin Cumhurbaşkanı adayı olarak Erdoğan'a oy vermek isteyen görme engelli bir seçmen şablonda birinci deliğe mührü basacak. Muharrem İnce'ye oy vermek isteyen seçmen tercih ya da evet mührünü ikinci deliğe, Kemal Kılıçdaroğlu'nu tercih etmek isteyen seçmen üçüncü deliğe, tercihini Sinan Oğan'dan yana kullanmak isteyen seçmense özel şablondaki dördüncü deliğe denk getirerek oyunu kullanmış olacak. Milletvekili seçimleri için de sıralama büyük önem taşıyor. Örneğin oyunu Cumhur İttifakı çatısı altında AK Parti için kullanmak isteyen görme engelli seçmenin şablondaki dokuzuncu deliği denk getirmesi gerekiyor. Yani oy vericiyi partinin sırasını bilmesi ve mührü oraya basması yeterli. Sonra iki pusulayı da tek zarfa koyarak sandığa atacak.